Merhaba sevgili satranç severler. Konu videolarımıza da artık başlıyoruz. Konuları anlatırken sizlere ilk önce motiflerden başlayacağım. Motifler neden önemli? İlk önce bunu bir konuşalım. Sevgili arkadaşlarım, bir satranç turnuvasında oyun sırasında önümüze birçok pozisyon gelebiliyor. Burada hesap yapabiliyoruz. İşte feda yapıp mat edebiliyoruz. Feda yapıp taş kazanabiliyoruz. Tehditlerle aynı anda birden fazla taşa saldırarak çifte saldırı, taş kazanabiliyoruz. Savunmasız taşı görebiliyoruz. Savunmasız taşa baskı yapabiliyoruz. Savunmasının kaldırılması denilen bir konu var. Bir taşın savunmasının kaldırılması, savunmanın kovalanması. Bu tip motifleri aslında hep oynadığımız maçlarda görüyoruz. İşte bunları ne kadar hızlı görebildiğimiz, bu motiflerle ne kadar uğraştığımızla ilgili. Ne kadar çok soru çözersek o kadar hızlı görebiliriz aslında maçlarda. Şimdi ben de motiflerle başlayacağım. Güzel bir kitaptan başlayacağım. Konu konu gideceğiz. Şimdi ilk motifimiz taktik motifler. Motif dediğimiz şey bu pozisyonda oluşan konumun çözümü aslında. Hesap gücüyle, taktikle çözümü. İşte motiflerimiz nelerdir? Son sıra zayıflığı diye bir motifimiz var. Vezir fil bataryası var. Kare boşaltma var, saptırma var, çekme var. Birçok motifimiz var. Savunmasız taşlar var. Çifte saldırı var, açarak saldırı var, açarak şah var, çifte şah var. Böyle motiflerimiz var. Bunların hepsine tek tek bakacağız. İlk motifimiz ağır taşlarla yapılan motifler. Şimdi ağır taşlar biliyorsunuz dikeyleri ve yatayları sever. Özellikle açık dikeylerde çok çok kuvvetlidir ağır taşlar. Rakip yataylarda çok kuvvetlidir. Özellikle şaha saldırıda çok etkilidir ağır taşlar. Şaha saldırırken en temel prensiptir ağır taşlarla saldırmak. Ağır taşlarda ne ister? Hat ister, açık hat ister. O yüzden şaha saldırırken hat açmalıyız ki ağır taşlarımız devreye girebilsin. Bu gördüğümüz konumda beyazların bir kazancı var. Mat ediyor. Şimdi soru çözümlerinde de iki farklı şekilde yaklaşabiliyoruz biz sorulara. Birincisi force varyantlar. Yani force varyant dediğimiz mecburi hamleler. Rakibe mecburi hamle yaptırmak. İkincisi ise konumu hazırlamak. Avcı bekçi kavramı diye anlatıyorum ben. Avcı bekçi kavramı. Yani bir tane bekçimiz var. Rakip taşı veya rakip şahı, şah saldırından bahsediyorsak rakip şahı kısıtlamış, engellemiş. Bu bekçilik yapıyor, rakip şahın kaçışını engelliyor. Bir tane avcı gerekiyor rakip şahı avlamak için.
Şimdi burada force varyant sadece şah çekerek olmaz. Örnek veriyorum. Ben bu kaleyi C4'de oynarsam bakın kale çarpı C4 force değil. Evet, boşa kale koyuyorum. Alabilir ama force değil. Kaleye 5 oynayabilir. Bu kaleye oynayabilir. Her şeyi yapabilir. Yani force varyanta girmiyor. Ama ben burada kale D8 şah çekersem burada force varyanta girmiş oluyor. Çünkü kaleyle oynayamıyor. Şah çekildiği için, şah tehdit altında olduğu için şahla oynamak zorunda. Burada şahla oynayacak. Hesaplarken bütün varyantları hesaplamamız lazım. Yani bizim işimize gelen varyantı hesaplayarak soruyu bulmaya çalışırsak hamle kaçırırız. O yüzden burada şahın kaçışlarına bakıyoruz. Şahın 3 tane kaçışı var. İlk önce H7'ye kaçtığı zaman bakın hareket yeteneği kısıtlanıyor köşeye giden taşların. Burada şahın hareket yeteneği kısıtlandığı için bu piyonumuz bekçilik yapıyor gördüğünüz gibi. Bu kareyi tutuyor. Bu kalemiz bekçilik yapıyor. Bu kareleri tutuyor. Şahın şu an gidebileceği 2 tane kare var. Benim bu iki kareyi kaleyle kontrol etmem çok zor. Ancak burada olması gerekiyor kalemin kontrol edebilmem için. Ya da burada olması gerekiyor G6'da. Şimdi şahı itmeye devam edeceğim ben. Diğer kaleyle bu sefer D7'den şah çekiyor. Kale 1 D7. Şahın tek gidebileceği kare var. Burası. Yine bakalım avcı bekçi kavramının oturması için. Burada piyonum bekçilik yapıyor, şahı engellemiş. Burada piyonum bekçilik yapıyor, şahı engellemiş. Kalem bekçilik yapıyor, şahı engellemiş. Bakın şahın kaçabileceği hiçbir karesi yok. Demek ki benim bir avcıya ihtiyacım var. 3 tane bekçim olduğu için burada avcım diğer kale oluyor. Ve mat yapıyoruz. Yani şah köşeye kaçarsa hareket yeteneği kısıtlandığı için daha çabuk mat oluyor. Şahı ortaya doğru gidelim, merkeze doğru gidelim. Yine devam ediyoruz burada şah çekmeye. Şah F6. Şimdi şah buradan kaçmak istiyor arkadaşlar. Hatta buraya gelirse belki son sıra zayıflığından kaynaklı mat olma durumumuz var. Benim burada bir varyant hesaplamam gerekiyor. Doğru hesaplamam gerekiyor. Şimdi force varyant dedik. Mesela burada kale E8 oynarsa bakın kale E6 mat istiyor. Kale E8. Şimdi bu force bir varyant değil. Neden? Kale A1 şah çekebilirim. Kale C1 şah çekebilirim. Bir de kale C6 ile burayı savunabilirim. Mat olmayı engelleyebilirim. Burada kale E5 oynayamıyorum. Aman dikkat, çünkü kale F8 mat oluyor. Ama kale A1 şahla başlayabilirim mesela. Şahı kovabilirim. Kale C6 oynayıp buradan matı engelleyebilirim. Kale F6 ile başlarsa şah E5'ten kaçacak. Yani force olmuyor kale E8 oynarsam. Ama ben burada kale F8 oynarsam bu varyant force. Çünkü şahla oynamak zorunda yine. Şahın tek kaçış karesi var. Şah E5. Bakın şah buradan kaçmak istiyor. Buradan da kaçabilir. Böyle de gelebilir. Ama bu dikeye gelemiyor, D dikeyine. Çünkü burada bir bekçim var benim. Yani şahı kendi kampıma itiyorum. Bu sefer oyunda olmayan şahımı da kullanma fikri ortaya çıkacak. Nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bekçim olduğu için avcılığa devam ediyorum. Kale E8. Şimdi burada bunu hesaplamam lazım. Burada bir şema çizme de diyebiliyoruz biz buna oyun sonunda. Yaratıcılıkla ilgili taşların yerlerini kurgulamak. Mesela burada bir bekçim var benim.
Bu kareleri tutmuş. Burada bir bekçim var. Bu kareleri tutmuş. Bakın bir tek bu kareye kaçabiliyor şah. Hatta şöyle yapayım. Bunları kırmızıyla yapayım, kaçamıyor. Burada yeşil yapayım, kaçıyor. Bir tek E5'e kaçabiliyor. Benim kalem burada olsaydı mat oluyordu gördüğünüz gibi. Ben bunu kurguluyorum. Kale F8, şah E5, kale E8. Neden buraya gelemiyor? Çünkü demin kurguladığım konum oluşuyor. Kale E6 mat. Mecburen devam etmek zorunda. Şimdi arkadaşlar burada G4'ü alıp F5'i alıp kaçmak istiyor veya H5'e kaçmak istiyor. Buna izin vermeyeceğim. Bakın bekçim tutmuş dikeyi. Bekçim tutmuş F3 karesini. Şahın gidebileceği iki tane kare var. Bunları kontrol etmem gerekiyor. Tek seferde kontrol etmem çok zor. Şahı itmeye devam ediyorum. Şah çekmeye devam ediyorum. Şimdi bakalım şahın kaçışı var mı? Bu kareyi bekçim tutmuş. Bu kareyi bekçim tutmuş. Buraya kaçamıyor, bekçim tutmuş. Buraya kaçamıyor, bekçim tutmuş. Bakın şah görev almadığı halde bekçilik yapabiliyor. Hatta yeşille çiziyordum. Bu kareyi şahım tutmuş. Bu kareyi de şahım tutmuş. Zaten bunu alamıyor. Şahım destekliyor, koruyor. Şahın kaçabileceği hiçbir karesi yok. Bekçilerim tamam. Benim avcıya ihtiyacım var. Burada sabırla bekleyen avcım da matını yapıyor. Anlatım biraz daha basit hale indirdim. Yavaş yavaş böyle öğrendikçe anlatım da biraz daha seviye olarak artacak arkadaşlar. Herkes yararlansın diye bu şekilde anlatıyorum. Bakın ağır taşlarda biz force gelen bir varyantta mat ettik. Peki bir sonraki örneğimize geçelim. Şimdi demin bahsettiğim konu. Şah sıkışmış bir atak yapıyorum. Materyal dengesine baktığımız zaman iki kaleye iki kale, vezire vezir, 3 piyona 3 piyon. Geriye kalan 6 puanlık taşa karşılık 3 puanlık bir taş durumu var. Yani 3 puan gerideyim. Ama diğer taraftan şah çok yalnız kalmış. Savunması yok. Bakın bekçilik yapan kuvvetli bir taşım var. Şahın geçiş karelerini engellemiş. Şu an şah bir tek buraya kaçabiliyor. Şimdi burada varyantımız force değil. Benim yapmam gereken bekçim varken bir avcı oluşturmak. Yani bu şaha başka bir kuvvet götürmek. Ne kadar fazla kuvvetle saldırırsam o kadar etkili olacak saldırım. Benim burada vezirim kuvvetli bir bekçiyken burada hazırlık yaparak çözüyorum soruyu. Force çözmüyorum. Şimdi benim bu kalelerinden bir tanesini bu dikeye, yani G dikeyine gelmem lazım. Şahı itip merdiven matı yapmak için. O yüzden burada asansör kale denilen bir tabir vardır. Bulunduğu dikeyde oynayarak başka bir yataya geçip başka bir dikeyi kontrol etme. Veya işte G'ye geçip G'yi kontrol etme. Asansör kale denir buna da. Bu kavramı da öğrenmiş oluruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Kaleyi avcı olarak, destek olarak getiriyorum şu an saldırıda.
Şimdi boş bir hamle yaparsa siyahlar beklerse nasıl mat yapıyorum ben? Kale G5, şah H7, vezir G7 mat gördüğünüz gibi tek hamlede. Ya da vezir G6, iki hamle yapmak isterseniz vezir H6. Bunu neden gösterdim? İki hamle kimse mat yapmak istemez tek hamle mat varken merdiven matı kavramından dolayı gösterdim. Yani benim burada ciddi bir tehdidim var kale G5'te mat yapma gibi. Vezir F8'de engellemeye çalışıyor bunu. Ama engelleyemiyor çünkü yine kale G5'te başlıyorum. Şah H7. Şimdi vezir G6. Demin aslında göstermemin sebebi buradaki çözümle ilgiliydi. Şah H8'e şimdi kale H5. Vezir H6 kapatmak zorunda. Kale H6'dan sonra mat oluyor. Bakın biz burada ne yaptık? Bekçimiz varken, vezir gibi kuvvetli bir bekçi varken çok fazla kaleyi kontrol ediyor. Bir avcı getirdim ben. Asansör kale fikrine bir avcı getirdim. Belki burada bir filimiz olacaktı, örnek veriyorum. Fil B2 gelecektik. Avcılık yapması için vezire görev yükleyecektik. Fil bekçilik yapacaktı. Burada vezir hem bekçi hem avcı olacaktı fil vezir bataryasında. Yani ağır taşlarla matlarda bizim şaha ulaşmamız için hatlara ihtiyacımız var. Bu örneğimiz çok güzel bir örnek. Anastasia matı diye geçiyor arkadaşlar. Vezir kale at işbirliğiyle. Şimdi köşeye sıkışan şah, atın sıkıştırmasıyla köşeye giden şah bir hat açıldığında, şah ulaşıldığında mat olur. Mesela biz burada atı iki şah çektiğimizde şah H1 geldiğinde şimdi burada hayal ediyorum. Eğer buradaki piyon olmasaydı bakın H dikeyinden ağır bir taşım kale vezir şah çektiğimde buradan şah istediğimde bu piyonun olmadığını düşünüyoruz. Bakın H dikeni buraya kaçamıyor çünkü ağır taşım kontrol ediyor. Buraya kaçamıyor çünkü at kontrol ediyor. Burada da kendi piyonu defans yapmasını engelliyor. Köşeye sıkışmış ve kaçacak yeri olmadığında, dikey açıldığında, mat olduğunda buna Anastasia matı deniyor. Burada tabii G2'de piyonun olması da çok önemli. Çünkü bu piyon olmasa G2'den kaçabilir. Şimdi bu matı oluştururken atla şahı kenara sıkıştırdığımızda yapmamız gereken bizim bu dikeyi, yani H dikeyini açmak. Bunu nasıl açabilirim? Mesela burada kale H4 bir hazırlık hamlesi yaparsam bu işten geçti demektir. H3 oynayabilir, G3 oynayabilir. Ben size örnekleri savunmasını tek tek söylüyorum. Vezir B8 alabilir. Bakın savunabiliyor artık. Yani benim burada yine force bir çözüm üretmem gerekiyor. Çünkü benim en kuvvetli saldırı yapan taşım değişime zorlanıyor. Değişmek istiyor beyazlar. O yüzden at E2, şah H1, vezir H2. H dikeyini açıyorum vezir fedasıyla. Şah H2, kale H4 ve mat oluyor. Anastasia matı deniyor. Dediğim gibi at kale işbirliği, şah köşeye sıkışmak zorunda. Yani dikeyde kenarda olmak zorunda. Yatayda da aynı şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Yani şöyle yatayda hayal edelim.
Şah A8'de, at E2'de, kale A1'de, burada da piyonumuz var. Bakın bu şekilde kenarlarda, yani yataydayken bakın bu dikeyde, yani bu köşelerde daha doğrusu olmak zorunda. Ya da H2'de, buralarda da olabilir. H2, H7, A2, A7'de olmak zorunda. Bu karelerde olabiliyor Anastasia matı. At kare işbirliği mutlaka kaçışını engelleyen kendi taşı olacak. Bunu çıkartıp mesela E4'e bir fil koyarsak yine Anastasia matı motifine benziyor file 4'teyken. Kaçamıyor. Yani kaçışını engelleyecek at bu kareleri tutuyor, kaçırmıyor. Kalede H dikeyinin aşağı at ettiriyor, mat ediyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi size bir ödev vereceğim. Bu ödevi lütfen cevap olarak videonun altına yorum olarak yazın. Beyazlar yine Anastasia matı olacak. Siyah Anastasia matı yapacak. Tabii ki burada mat olmayabiliyor. Ağır taş kayıpları da yaşayabiliyor. İlla mat olmak zorunda değil. Ama matı da yazabilirsiniz bulanlar. Matı yazabilir. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yoğun olsam da desteğiniz için teşekkür ediyorum. Çok ilgimi çeken bir yorum vardı. Ben yıllardır düşünüyordum. Gerçekten bir satranç oyuncusu, ileri düzeyde bir satranç oyuncusu çok iyi antrenörlük yapabilir futbolda. Strateji geliştirebilir. Benim hep bu ilgimi çekmişti, hep hayalimdi. Ben bir dönem lisanslı futbolda oynadım. Çok severim oynamayı. Antrenör olmak hep istemişimdir. Yapılabileceğini düşünüyorum, yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Çok güzel bir soru gelmişti böyle. Aklımdaydı, bir türlü cevap veremedim. Bugüne planlamıştım video çekerken cevap vermeyi. Arkadaşlar kanal büyümeye başladı çok hızlı bir şekilde. 18.000 aboneyi göreceğiz neredeyse. 20.000 sonra 50.000 hedef. Düzenli hale getirdik artık. Düzenli atıyoruz. Bundan sonra da eğitimlerimiz devam edecek. Buradan bildirimlerde bulunacağız size. Kamplarımız olacak, tanışma günlerimiz olacak. Hayatımız satranç ve satranç camiamızı çok seviyoruz. Satranç severleri çok seviyoruz. Onlarla beraber vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Sizlerin de desteğiyle daha da güzel şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür